Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Haftanın ilk işlem gününde piyasalar sert bir satış dalgası ile güne başladı. Kara pazartesi diye tabir edebileceğimiz bir günün içerisindeyiz. Fakat bence orta ve uzun vadeli yatırım yapmak isteyen kişiler için önümüzdeki süreçte ciddi oranda fırsatlar hem Amerikan borsalarında hem global borsalarda hem Bitcoin'de hem bizim Borsa İstanbul tarafında gelecek. Neye, nasıl şekilde yatırım yapmalıyız, neleri, nerelerden, hangi destek, hangi direnç seviyelerinden takip etmeliyiz? Bunları tek tek analiz etmeye çalışacağım. Dolarla başlayalım. Dolar artık yavaş yavaş 33 lira üzerinde kapanışlarına devam ediyor. Özellikle Temmuz ayı enflasyonunun düşük gelmesi sebebiyle artık Ağustos ayı enflasyonu da eğer ki düşük gelirse, ki zaten gelecek, o zaman faiz ile enflasyon rakamımız arasındaki makas gittikçe düşmüş olacak. Bu da özellikle güçlü bir şekilde Eylül ayından itibaren ya da olmazsa Ekim ayından itibaren Merkez Bankası'nın yavaş yavaş faiz indirimlerine gitmesi, kısmi de olsa 0,25 olur, %1'lik olur, faiz düşüşleri meydana getirecek. Bu da tabii ki de dolar TL tarafını artık yavaş yavaş yukarı taşıyacak. Onun için önümüzdeki süreçte özellikle hala da mevduat faizi tarafında duran dostlar varsa bu dostlar bir miktar faiz düşüşünü göz önünde bulundurmak durumunda. Şu an için dolar TL 33 lira 30 kuruş seviyesinin üzerinde kapanışlar yapmaya çalışıyor. Ons altına bakalım. Özellikle global borsalara gelen sert satıştan ons altın da etkilenmiş durumda. Şu an için yeniden 2391 dolar seviyesindeki destek bölgemizin altına gelmiş durumdayız. Buranın altında kapanışlar devam ederse o zaman 30-40 dolarlık daha satış hareketi özellikle bu hafta içerisinde görebiliriz. Fakat bence ons altındaki bu düşüşler ve düzeltme hareketleri orta ve uzun vadeli alış fırsatı olarak kullanılması çok daha iyi olacaktır. Ons altında bence şu an için 2355 dolar bu seviyeye doğru muhtemelen buradaki satış hareketi devam edecek. Fakat buradan gelen tepkiyi yakından takip edeceğiz. Eğer bu seviyenin altında kapanışlar gelirse o zaman 2300 dolarlara doğru buradaki düzeltmenin devamını bekleyebiliriz. Fakat nakitte olan dostlar varsa buradaki düşüş düzeltme hareketi bence ons altın tarafında değerlendirilebilir olacaktır. Gelelim gram altına. Gram altın 2600 liranın üzerine geçiyor.
Piyasalar satış yiyor, dolar satış yiyor, ons altın satış yiyor. Yeniden 2500'lü seviyelere geliyoruz. Şu an için gram altın 2600 liranın üzerinde net anlamda sert alıcı hareketini gösteremedi. Onun için bir miktar daha bu fiyatlarda oyalanmamız sürecektir. Fakat daha sonrasında hem Merkez Bankamızın faiz düşüşü hem de genel piyasadaki bu Amerika'daki resesyon etkisinin ortadan Ekim ayında kalkması ile özellikle ons altında biz net anlamda yükseliş trendinin yavaş yavaş başlayabileceğini düşünüyorum. Bu da elbette gram altın tarafına ciddi oranda yansıyacaktır. Gram altın bir miktar daha buradaki gitgel hareketlerine muhtemelen devam edecek. Fakat daha sonrasında artık net yükseliş trendini biz gram altın tarafında görmeye başlayacağız. Onun için gram altında bence düşüşler, düzeltmeler her zaman için alış fırsatı olarak değerlendirilmesi çok daha isabetli olacaktır. Gelelim Borsa İstanbul tarafına. Borsa İstanbul 11.100 puandaki özellikle 4 saatlik ve saatlik bazdaki desteğinin altına geldiğinden beri günlük bazda da özellikle 10.500'ün altında kapanışlar geldiğinden beri Borsa İstanbul tarafında sert satış hareketinin biz hızlandığını görüyoruz. Şu an için yükseliş yönlü bir tepki vardı sabah. Fakat yeniden bu hareket satışa bir miktar dönüşmüş durumda. Borsa İstanbul yeniden 10.000 puan üzerine geçemezse buradaki sert satış hareketinin devamını hem bu hafta içerisinde hem bu ay içerisinde ben devam etmesini bekliyorum. Özellikle Ağustos ayı içerisinde hem Borsa İstanbul'un endeks tarafında hem de hisse bazlı çok ciddi düşüş düzeltme hareketlerinin olabileceğini ve bu düşüşlerin düzeltmelerin bence orta ve uzun vadeli bir alış fırsatı olacağını ben düşünüyorum. Onun için özellikle yakından takip ettiğimiz hisselerin destek bölgelerine alarm kurabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte Borsa İstanbul buradaki düşüşünü ilk etapta 9500, daha sonrasında buradaki 9300 ve 8900 noktasına doğru düşüş düzeltme hareketini devam ettirebilir. Borsa İstanbul'a haftalık olarak baktığımız zaman haftalıkta bir düşüş trendi ihtimali şu an için oluşmuş durumda. Onun için 9000'li seviyelere doğru Borsa İstanbul'un düzeltme ihtimali var. Fakat bu düzeltme ve düşüş hareketi bence fırsat olarak karşılanması gerekiyor. Onun için Borsa İstanbul tarafına da önümüzdeki süreçte yakından takip edeceğiz. Türk Hava Yolu 300 liranın altında kapanışlar bizi 276 lira seviyesine getirdi. Fakat eğer yeniden 290-285 lira bu fiyatlamaların üzerine geçemezsek maalesef haftalık ve günlük olarak kritik destek bölgemiz olan 260 liranın altında yeni kapanışlarla Türk Hava Yolları 240-230 liraya kadar buradaki düzeltme hareketini devam ettirme potansiyeline sahip. Türk Hava Yolu'nda da özellikle zirvede yukarı doğru gidememe, çelişkisi vardı. Ve biz buradaki kırılmanın aşağı yönlü gittikçe artan oranda devam ettiğini görüyoruz. Onun için Türk Hava Yolu'nda belirttiğim destek bölgeleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Ereğli bir zirve yaptı. Daha sonrasında tutunamadı ve artık satış hareketine o da başlamış durumda. Önemli bir destek bölgesine geldi. Eğer 49 lira altında Ereğli'de kapanışlar görürsek o zaman buradaki satış hareketi Ereğli'de de daha çok derinleşebilir. Yine Aselsan 64-65 lirayı geçemiyordu. Aselsan destek seviyesine doğru artan oranlı bir satış hareketi göstermeye başladı. Aselsan'da da özellikle haftalık bazda 53 lira 54 lira önemli destek seviyemiz. Altında kapanışlarda fiyat hareketi 42 liraya kadar düzeltme hareketini devam ettirmek isteyebilir. Son olarak Bitcoin ve kripto paralar tarafına bakalım. Şu an için Bitcoin önemli ilk destek noktasına gelmiş durumda. Şu an için 50 bin dolarların üzerinde kalma çabası var. Fakat Amerikan borsalarının açılışı öncesi Bitcoin'de de sert bir satış hareketinin devamını görebiliriz. Şu an için buralardan bir miktar maliyetlenme söz konusu olabilir. Fakat alt noktada özellikle 40 bin dolarlar civarında beklemek bence daha güvenli olacaktır. 40 bin dolarlar Bitcoin'de orta ve uzun vadeli maliyetlenmek için ve buradaki yükseliş tepkisine girmek için bence güzel maliyetlenme rakamı olacaktır. Şu an için tüm piyasalardaki satış hareketinin devamını bekleyebiliriz. Özellikle korona döneminde meydana gelen sert satış hareketinin aynısını görmemiz söz konusu olabilir. Onun için bir miktar dikkatli olmamızda yarar var. Şu an için kripto paralar tarafında da düşüşümüz gittikçe derinleşmeye meyilli. Onun için elinde nakit bulunan dostlar özellikle destek bölgelerinden ciddi oranlı maliyetlenmeler içine girebilir. Gümüşte de özellikle bir yükseliş hedefimiz vardı. Fakat net anlamda direnç bölgelerimizin üzerine geçemedik ve şu anda gümüş 26 dolar önemli destek bölgesine doğru satış hareketini devam ettiriyor. Buradaki düşüş 26 dolar 25 dolar seviyesine kadar sürebilir. Fakat biz 25 doların altında haftalık kapanışlar almaya başlar isek o zaman gümüşte de yeniden 23-22 dolara doğru sert bir düzeltme hareketi görebiliriz. Şu an için piyasaların tümünde bir bozulma söz konusu. Gittikçe satış hareketinin daha da derinleştiğini ve panik satışların daha da arttığını görüyoruz. Her zaman için buradaki düşüşün düzeltmenin sonrasında yeni yükseliş trendleri elbette başlayacaktır. Bu trendleri yakından takip etmek her zaman için size para kazandırır. Onun için panik satış yapmadan bir miktar burada sakin bir şekilde beklemek şu an için çok önemli. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi. Önümüzdeki süreçte özellikle Piyasaları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Özellikle Amerika tarafında sert faiz indirimleri geldiği zaman artık piyasa yavaş yavaş net alışlarla yeniden yükseliş hareketini başlatmak isteyecektir. Fakat o vakte kadar piyasa bir miktar hırpalanmaya devam edecektir. Onun için piyasaları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Panik alıştan, panik satıştan bu hafta dikkatli bir şekilde özenle uzak durun. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.